Selam herkese, Uzman Coin'e hoş geldiniz. Bu programımızda N F T yani Non-Fungible Token'ı sanatçı gözünden inceleyeceğiz. Ecem Dilan Köse ile birlikteyiz. Kendisi bir dijital artist, aynı zamanda N F T alanında da çalışmalar üretiyor. Merhabalar Ecem Hanım.
Merhabalar, merhabalar.
Merhaba. Evet, sizi daha önce hiç bilmeyen izleyicilerimiz için Ecem Dilan Köse kimdir? N F T ile nasıl tanıştınız? Ne hissediyorsunuz? Nasıl gidiyor?
Ben iki bin on iki yılından beri sanatın içindeyim. Çoğu sanatçı gibi kendi üretim metodumu araştırıyorum. Bu yolda devam ediyorum. Farklı disiplinlerde denemeler yapıyorum ve son yıllarda da dijital sanatta aktif olarak faaliyet göstermeye başladım. N F T alanına dijital sanatın doğal bir evrim sürecinde dahil olmuş bulundum. Bu aslına bakarsanız yeni bir yol değil, tamamıyla organik gelişen dijital sanatçıların kendilerini ve işlerini gösterebildikleri, sanatseverlerle buluşabildikleri, daha güvenilir ve daha fikirsel olarak bize yakın olması sebebiyle N F T dünyasının içinde ben de yer alıyorum.
Buna istinaden N F T alanında yaptığınız çalışmalara böyle en çok ilham veren, N F T'yi yönlendiren ve ilhamınızı aldığınız nokta neresidir?
Bunun N F T'nin çalışmalarıma direkt bir etkisi olduğunu söyleyemem. Normal kendi akışında, üretim sürecinde zaten devam ediyorum. Bundan bahsedebilirim. Ben doğa ve insan psikolojisi arasında, geometri ve şehirler arasında, mimari ve yazılım arasında çeşitli benzerlikleri kendi zihnimi dinginleştirmek için kullanıyorum. Üretim metodum da tamamıyla bunun üzerine kurulu. Bunun N F T ile aslında bir alakası yok. Bu sanatçı olarak benim kendi yolumun tarifi diyebilirim. N F T'nin hayatıma girmesi benim için bunu değiştirmedi fakat merkezi olmama yönünde çeşitli benzerlik arayışlarıma destek sağladı diyebilirim. Yani nasıl ilham aldım, nasıl bir ilhamı var derseniz fikirsel özgürlük diyebilirim buna. Bunun ne ekonomi ne başka bir tarafta bir faydası var ama benim için aslında fikirlerimin ve yaptığım şeylerin özgürce ifade edilebileceğine dair bir ilhamı var ve bu da iyi hissettiriyor açıkçası.
Fikir özgürlüğünden bahsettik ve genel hani yaptığınız çalışmalarda ve genel sanat dünyasından özgürlük çok önemli bir terim. Tam da bu noktada N F T'lerin geleceği ve yaratabileceği etki hakkında görüşlerinizi alabilir miyiz?
N F T'lerin hayatımıza etkilerini ya-, yakın zamanda görmeye başladık ve daha sonra da neler alınabileceğine dair yani bilim kurgu, e, projesi gibi, <laughs> bilim kurgu filmi gibi senaryolar olabilir. O yüzden tam olarak tarif etmek, e, bir öngörüde bulunmak çok zor. Pandeminin de etkisi var tabii bunun gücünde. İnsanların bir arada olmadığı ama Çok da bir arada olduğu bir dünya haline geldik. Bu, bu aradaki temaslar, değiş tokuşlar, kurulan sistemler, birleşilen odalar gibi hayatın çok içinde olan başka bir türlüsü yeni bir gerçekliğin yaratılma durumu söz konusu. O yüzden N F T'nin aslında geleceğe dair söyleyebileceğimiz şey alternatif yeni bir dünya gibi, alternatif bir yaşam kanalı gibi, alternatif bir iletişim olabileceği yönünde şeyler söyleyebilirim.
Çekime başlamadan önce de sizinle konuşuyorduk. Bir sürü farklı platform var ve pla- bu platformlar da kendi aralarında ayrışmaya başladılar. Siz bu N F T teknolojisi özelinde hangi platformları kullanmayı daha çok tercih ediyorsunuz?
Ben şu an Maker's Place ve Foundation'da varım. Henüz Foundation'a iş yüklemedim. Emin olamıyorum aslına bakarsanız. Ve çok dağılmak istemiyorum. Ama Maker's Place'te şu an varım. Diğer platformlarda arkadaşlarım var. Onlardan da dinliyorum. Sonuçta buralar pazar yerleri. Sanatçının kendini nerede daha iyi hissediyorsa ya da daha kendisine yakın insanlar varsa oralarda bulunmayı tercih ediyor. Ama bu platformlar dışında bir komünite var. Platformların aslında çok da bir önemi yok. Sanatçılar bir araya geldiler. Özellikle dijital sanatçılar birbirlerinden haberdarlar, üretimlerini konuşuyorlar. Bu komünitenin içinde bulunmak çok güzel. Bu paylaşım da çok güzel. İnsanlar birbirlerinin işlerine bakıyorlar, birbirlerine destek oluyorlar. Bunlar gerçekten güzel. O yüzden aslında bakarsanız her bir üretici için hangi pazar yerinde olduğunun pek bir önemi yok. Üretim yapmak esas yani.
Peki dilerseniz başka bir soruya devam edelim. N F T ile ilgili olan bu platformlar işte bildiğiniz üzere eserler yükleniliyor. İşte çok fazla kişinin aklında soru işaretleri oluyor. İşte bu eserleri nasıl yükleyebilirim, hangi platform tercih edebilirim gibi sorular var. Sizin kendi deneyimlerinizi birazcık paylaşabilir misiniz? Hani hangi platforma eserleri yüklediniz, bu süreç nasıl işliyor? Satın alma sürecinden sonra süreç nasıl işliyor? Ya da işte buradaki eserlere kişiler nasıl ulaşabilirler? Ya da ne kullanmak gerekiyor? Yani dijital cüzdan tanımları var. Bu platformlara direkt üye mi olabiliyorsun yoksa dijital olarak bir cüzdan bağlayıp mı dahil olabiliyorsun? Birazcık cevaplayabilirseniz.
Ben şu an halihazırda Maker's Place'te varım, Foundation'da varım. Maker's Place'e öncelikle işlerinizi gösteriyorsunuz. Sanatçı olarak üretim tutarlılığınızı aslında kanıtlamış oluyorsunuz ve sizi içeri alıyorlar. İçeri aldıktan sonra işlerinizi yüklemek durumundasınız, yüklüyorsunuz. Yüklerken belirli bir gaz fee ödüyorsunuz. Daha sonra da işleriniz pazar yerinde aslında sergilenmiş oluyor ve orada sizi beğenen, işlerinizi gören dünyanın her yerindeki koleksiyonerler işlerinizi almak için size teklifte bulunuyorlar. Siz de eğer size uygunsa bu teklifi kabul edip ona işinizi anında gönderiyorsunuz. <laughs> Bu sistem güzel bir sistem. Bir kere sanat için dünyanın her yerindeki sanatseverlere ulaşmak güzel ve iyi hissettirici.
Çünkü birçok sanatçı var. Herkesin tarzı birbirinden farklı. Sanatın güzelliği de bu. Sanatçının değerli olmasının sebebi de bu. O yüzden de dünyanın her yerinde benzer bir estetik anlayışa sahip bir sanatseverle bir sanatçının buluşması çok keyifli. Çünkü daha önce aslına bakarsanız klasik anlamda galeriler sayesinde işte yine internet güçlü bir alandı. İnternet üzerinden sizinle aynı görüşlere, aynı estetik anlayışa sahip bir sanatseverle buluşma imkanınız vardı. Şimdi bu iş çok hızlandı. Hepsi bir şekilde önünüze seriliyor. Tagler var. Taglerle, sanatsever olarak söylüyorum bunu. Tagler var. Taglerle arama yapabiliyorsunuz ve güzel şeylere ulaşabiliyorsunuz. Sonuçta bizler de sanatçılar olarak aynı zamanda sanatseveriz de. Çoğumuz koleksiyoneriz de. Bizim için de geçerli bu. Hiç daha önce bilmediğim, adını duymadığım bir sanatçının işini almak bana gerçekten zevk verir.
Tabii şu bilgiyi de vermekte fayda var. Ecem Hanım'ın paylaştığı N F T eserleri e, videomuzun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Profilini oraya ekleyeceğiz. Sizin peki merak ettiğiniz, böyle ilgiyle takip ettiğiniz kripto art üreten sanatçılar var mı?
Tabii var. Özellikle Türk sanatçılar da çok başarılı ve hepsini severek takip ediyorum. Yakın arkadaşlarımdan Murat Saygıner, Hakan Yılmaz, bunlar da güzel isimler. Murat Pak çok başarılı ve onu başarısını izlemek de keyifli. Her gün işlerini sevdiğim artistleri çeşitli platformlarda görüyorum. Bu da çok keyifli. Dünyada da bir sürü artist var. Daha önce hiç duymadığım, ünlü olduğunu düşünmediğim, ünlü olmayan ve işlerine bayıldığım çok fazla sanatçı var. Onların yeni iş koyup koymadıklarını takip etmek çok keyifli.
Peki e, N F T'lerin Covid on dokuz etkisiyle tam bir yani sanat dünyasını derinden etkilediğini biliyoruz. Yeni dönemde N F T'lerin hem sanat camiası için e, global bir etki yarattığını düşünüyor musunuz?
Kesinlikle düşünüyorum. Öncelikle üretim, üretim yapan insanların ürettikleri şeyleri göstermesi için bir motivasyon. Ama bu motivasyon ekonomiyle ilişkili olmasından çok komünitenin kurulmasıyla alakalı bir şey. Daha çok birleştirici bir durum söz konusu. Eskiden aslında insanlar kendi üretim alanlarına dair belirli komünitelerin içinde bulunurlardı. İşte bu festivaller olabilir. İşte generatif sanatla uğraşan insanlar ya da yazılım üzerine çeşitli görsel sanatlarla uğraşan insanlar kendi küçük küçük gruplar arasında e, sohbetlerini ederlerdi. Festivallerde e, buluşurlardı. Şimdi aslında üreticilerin hepsi bir yerde toplandı ve güzel olan bu komünite.
Ben şöyle farklı bir soru eklemek istiyorum. Şimdi siz sporcu bir ailede dünyaya <laughs> gelmişsiniz. Ee, şimdi N F T'nin sporda kullanımı var, modada kullanımı var. Ayrışmaya ve fraksiyonları çoğalmaya başladı. Ee, bir sanatçı olarak bu ayrışmayı nasıl değerlendiriyorsunuz N F T'nin kendi içerisinde olan?
Bu aslına bakarsanız Hani benimle alak benim bir düşün bir düşünmemle alakalı bir şey değil. Yeni bir sistemin kurulması ve gelişmesiyle alakalı bir şey. Merkezi olmama durumu ve tek bir kaynaktan değil, çoklu ve her yönden bir iletişim gibi. O yüzden bunun herhangi bir sektörle ya da bir alanla ilişkili olduğunu düşünmüyorum. Bu her alanda böyle bir şey. Ne sanatı, ne sporu, ne başka bir şeyi. Bu bütün alanlara doğru ilerleyecek bir şey. Sanatın şöyle bir yeri var dünyada. Sanatçı bilim adamına da ilham olur. İşte mühendisi de, mühendise de ilham olur. Hiç yapılmayan, hiç kullanılmayan bir metodu dener. Öyle bir şey bulur ki aslında başka bir alana, medikal olabilir, tıp olabilir, ilham olur yani. Çünkü onun işi araştırmaktır, denemektir, özgün bir şey bulmaktır. E, özgünlük de yaratıcı bir metot doğurur. Bu yüzden şu anda N F T'nin, blockchain teknolojisinin sanatta da yeri olduğunu düşünüyorum. Çünkü biz deneyen insanlarız. Özgünlük içinde bir şeyler deniyoruz. Bu yüzden şu an varlığı bu şekilde yaygın ve güçlü.
Harikulade.
Farklı disiplinlerden bahsettiniz. Blockchain'den bahsettik. Farklı platformların, farklı alanların birbirinden olan etkileşiminden ortaya çıkan etkiden bahsettik. Sizin geçmiş dönemlerde yaptığınız daha önceden çalışmalar var. Sonar ve Contemporary İstanbul'da Audio Visual üzerine çalışmalar yaptınız. Bu yaptığınız çalışmaların şu anda yaptığınız dijital çalışmalar ve N F T üzerinde etkileri oldu mu? Ya da konuya nasıl bakıyorsunuz? Farklı disiplinlerin birbirini etkilemesi ve ortaya çıkan yeni ürünler N F T ile satılıyor. Bu alan başka bir noktaya gidebilir.
Sonuçta üretim üretimdir. Ben hiçbirini birbirinden farklı görmüyorum. Audiovisual üretimlerimi de bir şekilde kendi hesaplarımda paylaşmıştım daha önce. YouTube hesabımda, Instagram hesabımda. E şimdi de aynı şey aslında. Şimdi de MakersPlace'e koyuyorum. Buradan ulaşılabilir yapmış oldum. Benim için önem verdiğim taraf sadece ulaşılabilir olması. Bu güzel bir şey. Değer, değerinin bir şekilde artık kanıtlanmış olması. Bunlar güzel ama esas üretim yani. Biz üretim yapmaya zaten devam ediyorduk. Bu değişmedi. Üretim yapmaya devam ediyoruz. Yine bu da değişmedi. Sadece sanatseverleri e, üretim yapan insanlara yaklaştırdı diyebilirim.
Peki hani şu an N F T'ler bir trend olarak yorumlanıyor. Sizce N F T'ler bir trend olarak mı kalacak yoksa dijital ve kripto sanat açısından N F T'lerin geleceğini nasıl görüyorsunuz?
Trend olma meselesi de sevdiğiniz biri, sanatçı olmasına gerek yok. Sporcu olabilir, siyasetçi olabilir, bir marka olabilir. Siz onu yeni olan bir kanalda gördüğünüz zaman eğer onun fikrini veya işte bir şeyine kendinize yakın hissediyorsanız artık bu yeni kanala da yakın hissedersiniz. Ama o girdiyse ben de gireyim dersiniz. İşin trend olma kısmı bu kendi yakın arkadaşınız için de geçerli. Siz bu işin içinde olan insanlar olarak emin olun kendi yakın çevrenizi de dahil etmişsinizdir. Çünkü bazı farkındalıkları sohbetle veya Kendi duruşunuzla, hareketinizle gösteriyorsunuz. O yüzden bu mantık çerçevesinde olduğunu düşünüyorum. E, bu trendin durması, geriye düşmesi veya yok olması gibi bakmıyorum duruma. Bu artık yeni bir kanal, bu böyle devam eder, yükselir, alçalır. Çok da umurumda değil. Sadece var olması yeterli.
Evet, bugün Ecem Dilan Köse ile birlikteydik. N F T ve kripto sanat, dijital sanat konularına değindik. N F T'lerin geleceğinden ve Ecem Dilan Köse'nin N F T macerasından bahsettik. Eğer videolarımızı beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın ve bildirim butonunu da aktif etmeyi unutmayın. Gelecek bölümde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.